Davrimci, ideal insan. Bilinçli şahsiyettir. Biz gideceğiz, evleneceğiz. Devrim önce yatak odasından başlayacağız. Oradan eve yayılacak çocuklar aracılığıyla. Oradan köye, oradan şehre, oradan bütün memlekete. Muhtar tanımadın galiba. Sizler devrimci bekarlar Muro ve çatal. Muro ben sizi evlendirdim. Kimle? İki rüz kızla. Yo, hem boşanmak isteyen sensin, hem de karalar ayağına gelsin. Ulan Kofik, ben mi sana yalvardım ben evlendir diye? He? hoş geldiniz, buyurun. Abilerin masayı donatın. Ya kardeşim ne gereği var, biz öyle bakıp bakıp gideceğiz. Buyurun. Nerelisin? Kim? Sen? İstanbul. Terbiyesiz yalancı. Laf ne yapacağız biz şimdi? Ara Yıldırım'ı bize lojistik destek versin. <laughs> Beyefendi, siz Türkçe biliyor. Kusura bakma, on yaşında öğrendim ben Türkçe. Yirmi senedir idare ediyorum, biraz da sen idare et. <laughs> Arkadaşlar, yoldaşlar, otobüse durdurun, devrimci tesislerim yanıyor. Yanıyorum Çetin, yanıyorum! Oh. Başka ne kadar kaybımız var? Canım <laughs> sen antika seviyorum. Evet, ben antika seviyorum. Mars, Lenin, Çetin, Hacumuru, bütün antikalar bende. Bu ne lan? Ve sen şile demedin mi? Oğlum daha çıkıyoruz dediğim zaman kayak takımıyla mı geliyordunuz? He? Lan olsun sizin gibi devrimciye, benim gibi başkana! Haydi!